Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle çılgın teyzemize şaka yapmaya devam ediyoruz.
I like tea so much.
Teyze. Teyzemizi çok özledim ben. Teyze, teyze. Aç kapıyı. Teyze, seni annemle babama söyleyeceğim. Yarın ne yaptın bana? Senin ama üstünü yırttım. Bir daha yapacağım. Gel buraya. Değil şimdi. Uy, dışarı çıktı kadın. Bir yerden dışarı çıktı ninemiz. Nine gitsin. Ne dökecek? Biz bu arada. Ne yapacağız? Aklım çalışıyor. Yeah. Yıldız. Allah. Benim İngilizcem yok arkadaş. Nasıl bir şey bardak bizde dursun kahve. Bakayım. Ha, bunun içine o ataç koyacağız. Elim niye boş? Pasta. Alırız, masaya koyarız. Makas. Gel buraya nine. Nine. Ne yapıyor? Ah. Ah. Yeah. Ah. Ayağımızı yediler. Ne, pasta mı bıraktın gerçekten? At gitsin şunu. At gitsin şunu. At. Bu bardakla değişti. Bu ne alaka? Ya gitmeni
What are you doing in my house, you little...
Nine, nine bırak beni. Arkadaşlar. Ya nine, anneme söyleyeceğim seni. Nineye saldırı. Ataçk diye bir şey vardı. Onu bulup nine ataçk yapacağız.
I like tea so much.
Alacağız onu, ninenin kahvesine dökeceğiz. Nine kahven güzel mi acaba? Alıp kaçırabilir miyim?
Bence bu Bodrum'dadır ataç diye bir şey. Bodrum'a benzer bir yerde olması lazım ataç. Akıl kullandım. Boşuna gitti akıl. Ben de akıl istemiyorum.
This will always be my favorite show.
Hı. Birinci şey. İkinci. Yine troll yapıyoruz. İkinci şey. Var siyah taş. Bununla evin kapısını açacağız. Diğeri nine şaka yapmak için lazım olan bu. Tamam. Önce şununla eve gireceğiz arkadaşlar. Yine anneme söyleyeceğim seni. Bir daha yaparsam babama da.
I'm definitely the best chef in the world.
Heh. Nineni bizi bulması lazım.
I will get you now, rat, and skin you alive!
<laughs> Nine, nine, nine. Kapının arkasından kolu uzadı. Kapının arkasından kolu uzadı ninenin. Acaba özel yetenekleri mi var ninenin? Nine bize de öğretir misin? Lütfen nine, lütfen, lütfen. Arkadaşlar nine bize saldırıyor.
I like tea so much.
Nine ben senin kapına bu bir tuzağını koyacağım, Bodrum'a bir daha gideceğim. İki bu bir tuzağı var arkadaşlar. Hemen gideceğim. Yine beklersin. Bu bir tuzağını görmeyeceğim seni. Ayağını. İkinci yardımı şu. Diğer yardımım şuydu herhalde. Diğer yardımım şu. En büyüsü bu. Makas ihtiyacım yok. Yine gel hadi şimdi yiyorsa. Alacağım bunu kullanacağız. Senin bu bir tuzağını da kıracağız. Ve alacağım iki tane bu bir tuzağım olacak. Hemen şunu da kır. Oy.
I will punish you, you little rat.
Hadi koş. Ayağını batıracağım ona ben.
Benim ayağım. Ha.
Oh, my foot hurts so bad.
Ne oldu nine? Ne oldu? Ha? İnsan oldu nine. Nine kaçıyor. Nine özür dilerim, bir daha yapmayacağım. Nine küsmüş bize. Nine ne olur küsme bize. Nine. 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 Nine küsme bize nine. Nine küsme. Nine. Nine. Nine ne olur barış biz. Barış bizle.
I will hang you by your tail, you rat!
Nine barış dedik ya. Nine. Ama nine bizle barışmadı arkadaşlar. Maalesef nine bizle barışmayı bilmemiş. Nine ne
I like tea so much.
Yine troll devam ediyor. Nine sen bana ne yaptın? Ben sana arkadaş. Kapı niye iki kez tıklayınca kapanmıyor? Nine. Nine artık bıktım, yapma şunu bize be. Big yetti big big. Baba. Baba dede. Bizim babamız nerede? Ninenin yanında olması lazım. Kaldı nine böyle. Babama diyeceğim ki eve gelince markete gitmişlerdi. Babama diyeceğim eve gelince şikayet edeceğim bu nineyi.
Ah, my beautiful hair. Everyone must be so jealous.
Al çekiç kullandı. O zaman bununla da bunu bozduk. Nine sana bir çirkin planım var. Yine üst kattan gelecek. Nine nereden geleceksin? Nine hiç görmüyorsun. Nine, nine, piçi köpek nine. Gel nine. Gel bir. Oh, oh, basmadı, basmadı.
I will make sure you'll never bother me again.
Kamerada ben gözüküyorum.
I will punish you, you little rascal.
Nine, nine, nine. Nine gel, bas, bas.
I will hang you by your tail, you rat!
Nine, daddy, nine. Nine bize ne yaptı arkadaşlar? Nine. Nine. Evet arkadaşlar. Hepinize bay bay. Videom bu kadarlıktı maalesef. Hepinize bay bay.